He, biz gidiyoruz da. Bir şey alınacak mı? Ekmek alacağım.
Evet, bugün hava biraz daha iyi. Sonunda dışarı çıkabildik. Biraz yürüyeceğiz. Güneşli. Bayağı güneş açtı ha.
He.
Sabahtan yağmurluydu. Uyarı var. <laughs>
Anons ettilerdi halbuki hani şeye göre yağış olacak falan, dikkatli olun diye ama şükür bir sıkıntı olmadı gibi.
Çok yağışlı olacak diye. Şimdi çarşıya gidiyoruz. Şurası Bayraktepe değil mi anne? Şurası.
Hı hı.
Orada park falan var. Şu kulenin tepesine çıkabiliyorsunuz. Oraya da hava yine güzel <laughs> olursa bir gün gideriz herhalde. Burası da dedemin evi. Çok tatlı.
Deden olmasa da içinde evi duruyor yerinde.
Aynen maalesef. Burası da dayımın dükkanı.
Burada da bir yerde var.
<laughs>
Burayı açalım.
Neymiş burası? Meydan.
Burası herhalde meydan. Biz eskiden burada şey yapardık. Yani hatırladığım kadarıyla çocukluğumda bayramları falan şu ortada bir yerde yapardık ama şu an burayı bir kapalı yol haline getirmişler. Yani
Güzel olmuş. Arabaya kapatmışlar şu tarafı herhalde.
şu tek tarafı araba yolu yapmışlar.
İyi olmuş bence. Ben acıktım, pastaneden zeytinli açma aldım ama Meryem Hanım zeytinli açma sevmiyor.
Yani yemek istemedim ya, sevmiyorum değil de. Şurada
Burası aynı eski pazar gibi ya. Değil mi?
yani işte küçük.
Daha mı küçük, daha mı büyük bilemedim ama daha aynı gibi geliyor hemen hemen. Burada da gezici aşı noktası varmış. Atatürk de ona bakıyor. Pestilciler var her yerde bir de. Dönüşte artık bir pestil alırız.
Alırız alırız.
Çeşit çeşit pestiller var. <laughs> Yürü yürü.
Ne? <laughs> Gel BİM'e girek.
<laughs> Dönüşte yürüyelim.
Çıkış. Tamam, ön profiliye girelim o zaman.
Halama fırın bakıyoruz. Vestel, Beko, Profilo hepsini gezdik. Adam fırından hiç kazanmıyorum diyor. Yalan ya.
50 lira bir para anca kazanıyormuş güya.
Güya 50 lira da kazanmıyor. O zaman niye yapıyorsun? Niye satıyorsun fırını o zaman, değil mi?
Ama bir şey diyemiyorsun ki orada. Şimdi onların alışını da şey yapıyordur.
Hı.
Yani ben
Kazanmıyorum değil mi yani? Çok yalan yani belli. <laughs> Bariz bir yalan.
yani cüzi bir miktar kazanıyorlarsa bilemiyorum.
Yani nasıl kazanıyordur illa ki de hiç kazanmıyorum. Kim inanır? Yine bir pestilci.
Bak, tam kendimi kaptırıp pestilciye giriyordum ki annem beni durdurdu. <laughs> Pestil aldığımız başka bir yer var çünkü. Allah. Bu kadar. Ve tabii ki annemin mekanı olan BİM. Hiçbir yerde vazgeçemez.
<laughs> Sana yok diyelim diyor.
Alışkanlık değil. <laughs> Ne aldığımı gösterelim.
<laughs> Güzel. Göster.
Defterimi göstereceğim. Bunu aldım. Çok güzel. Şöyle şöyle. Sulu. İçinde su var kapağında. Çok güzel değil mi?
Evet. Güzel.
Artık eve doğru gidiyoruz. Bu kadar işte Şiran, değil mi? Bir Bayraktepe var işte.
Bak buranın çatıları hep şeyden, teneke, ne deniyor ona? Saç. Evlerin şeyleri, çatıları hep saç.
Neden öyle?
Onu ben de bir dönem sormuştum babama da rahmetliye. Burada kış çok olduğu için karlar hani eridiğinde çabucak insin diye. Anladın mı?
He, hemen akıp düşsün diye.
Kayıp insin diye. Yani mesela bizim şey taraflarında hep kiremit. Daha yeni yeni tek tük, hani çok çoğunlukta yok. Yeni yapılarda tek tük kiremitler var.
Hmm.
Ama çoğunluk böyle saç.
Hmm.
Mantıklı buldum yani. Hemencecik eriyip düşer yani aşağıya şeyler.
Aynen. Burada kar çok oluyor değil mi?
Yoldan. Yani çok oluyordu. Oluyordur ya. Gerçi mevsim hiç buranın kışını çoktandır görmedim ama mevsimler değişti.
Bayağıdır görmedik gerçi ama. Ben hiç görmedim buranın kışını. Neydi?
Bu çeşme vardı ya kapının önünde. Şuradaki çeşme var ya. Onu değiştirmişler. Farklı bir çeşme olmuş.
Aynen, saat koymuşlar üstüne.
Güzel olmuş. Hem saati var hem her tarafı şey. Yani burada evlerde sular kesildiğinde buradan çok su taşınmışlığı vardır yani. Gelip burada halı falan da yıkıyorlarmış.
He.
Bu benim şeyimde ama şu an böyle yapmışlar.
Hadi ya. Şurada. Hava da güzel ha, açtı.
Açsın artık ya. Geldik geleli yağmur yağıyor zaten.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Doğru düzgün gezemedik de.
Gezemedin. <laughs>
Tadını da çıkaramadık. Nasip ya.
Bulutlara bak nasıl.
Bak şurası Gavur Dağları. Tamam mı? Şiran'ın Gavur Dağları.
Şu ilerisi.
Biz şu ilerisi. Biz şu an bulutların da olduğu yer.
He.
Küçükken biz çocuklarla, arkadaşlarla şey zannederdik. O dağlar yüksek ya. O dağların üstüne çıksak, elimize bir tane sopa alsak, biz o bulutlara ulaşabileceğimizi düşünürdük.
<laughs>
Şu an bakınca ama bak öyle mantıklı gözüküyor ama.
Evet, çocukken ama herkes düşünüyor herhalde öyle bir ya.
<laughs> Yani sanki o bulutlar gerçekten pamuk gibi. Zaten sonradan şarkısını yaptılar ya, bulutlar pamuk gibi.
<laughs> Aynen. Burada ahır mı var acaba? Sadece tavuk mu var?
Tavuklar var, ahır olduğunu zannetmiyorum.
Böyle eski evler.
Baksana eski.
Eskinin en güzel Aha, eskinin çok güzel evleri bunlar aslında.
Dökük evler duruyor hala. Yıkmamışlar yani.
Bizim çocukluğumuzda buralar çok yaşanılası. Şu an içerisinde insanlar yok. Herkes ölmüş.
Tabii canım. Ya da gitmiş giden.
Yani gidenler gitmiş. Burası da işte ne bileyim toruna torbaya kalmıştır. Muhtemelen geri dönüşüm hani şey olacak ya.
Aynen.
O zaman işte geri dönüşüm düşersin.
Baksana yıkmışlar ama duruyor böyle. Ve Meryem Ana'nın okuduğu okula gidiyoruz şimdi. Atatürk ilk ne? Ortaokulu.
Atatürk İlkokulu.
He, ikisi de varmış burada.
İkisi bir arada. O dönemde sadece Atatürk İlkokulu'ydu.
Sen ilkokulu burada okudun.
Tabii tabii. Tabii bu şey okulda bu şekilde değildi. İşte ortaokulun olduğu yer böyle uzunlamasınaydı.
Hmm.
Şöyle.
Hı hı.
Ondan bu tarafta şeydi, okul bahçesiydi. Şuraya duvar muvar yapmışlar. Oralar falan yoktu. Burası çok serbestti. Biz burada tabii tabii.
E yani kaç yıl önce anne?
Burası <sighs>
Kaç yıl? <laughs> Çok.
82 yani. Çünkü ben ilkokul 3. sınıfa kadar burada okudum.
Hmm. Çok amaçlı salon bak.
Ondan.
Bunlar var mıydı?
Yok canım, hiç buralar böyle olur mu? Çok amaçlı sınıf nedir onu bile bilmiyorum ben arkadaşım.
Yani toplantı odası gibi bir şey.
<laughs> Yok canım ya, dediğim gibi burası böyle upuzun bir okuldu. Bizim şuradan hani burası böyle açık bir alandı. Şuradan şöyle evimize gidebiliyorduk. Hemen mahalledeydi zaten ya.
Hı. Halamın evi de hemen şu ileride.
Evimiz de şu yan taraftaydı.
Aynen. Gel arkaya da gidelim. Buradaki parkı kaldırmışlar.
Hı.
Burada hep biz Zeynep'lerle falan gelip <laughs> oynuyorduk ya, Zeynep'leri getiriyordum ben.
Ha, evet. Bir dönem park yapmışlardı, kaldırmışlar. Muhtemelen bu pandemi dönemi falan kaldırmışlar.
Olabilir.
Yani şey olmasın çünkü.
Tüh, orayı gösterecek.
<laughs> Neyse, yapacak bir şey yok.
Okulun arka tarafı da böyle işte.
Ama çevresi de güzel yani, değil mi?
Artık eve gidiyoruz yemek yemeye. Yoksa bizi dövecekler. <laughs> İyi esmeye başladı. Özlemiş misin okulunu?
Yani hani özlemiş miyim derken buradaki anıları özlüyorsun ama yani 9-10 yaşındaki anılar.
<laughs> E yani. Kaça kadar okudun burada sen?
3. sınıfa kadar. 3. sınıf bitti. Şey, hatta 4.
Sonra?
sınıfın da başından biraz okumuştum. Sonrasında Kastamonu'ya tayin çıkınca Çatalzeytin'e oraya gittik. Yani ondan ötürü Çatalzeytin'de oradaki de maceralarımız ayrı yani her bir yerde.
Kastamonu. Belki oraya da gideriz bir ara.
Kim bilir belki.
<laughs> Burası da zamanında buranın ilk dubleks eviymiş. Artık yok. <laughs>